Herkese merhaba. Umuyorum ki iyisinizdir. Dilarce ile Çizili Anlatı serisinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün size fincanın hikayesini anlatacağım. Hali vakti yerinde olan bir kadın bir gün alışverişe çıktı. Bir dükkanda oldukça güzel ve sanat değeri fazlaca olan bir fincan gördü. O fincanı görür görmez öyle büyük bir arzuyla ona sahip olmak istedi ki hemen pazarlık yaptı. Pazarlığı da öylesine yaptı. Fincanı hatırı sayılı bir para ödedi. Ama olsun. Çünkü eşine bu zamana kadar hiç rastlamadığı tam bir sanat eseri satın almıştı. Ve en önemlisi de fincanı çok ama çok beğenmişti. Eve geldi ve fincanı karşısına alıp ona hayran hayran bakmaya başladı. Kısa bir süre sonra fincan, "Beni çok beğendin galiba, hayran hayran beni seyrediyorsun" dedi. Kadın bu duruma çok şaşırdı ve dili tutulacak gibi oldu. Çünkü karşısındaki fincan konuşuyordu. Kadın kekeleyerek ancak "Evet, çok beğendim" diyebildi. "Aslında ben önceden sadece bir çamur parçasıydım" dedi fincan. Kadın şaşkın ve kekeme bir şekilde "Nasıl?" diyebildi. Fincan anlatmaya başladı. Sadece bir çamur parçasıyken usta ve sanatkar biri geldi ve beni aldı. Sonra atölyesine götürdü ve beni öyle bir yoğurmaya başladı ki neredeyse sağlam hiçbir zerrem kalmayacak zannederek artık yeter dedim. Ancak usta gülümseyerek henüz değil dedi ve bir süre daha devam etti. Sonra beni aldı ve tahta bir zemin üzerine koyarak hızla çevirmeye başladı. O kadar çok ve hızlı çeviriyordu ki bütün parçalarım darmadağın olacak ve çevreye dağılacağım diye düşünerek yeter artık der gibi ağlamaklı gözlerle ustaya baktım. O yine gülümseyerek daha değil dedi ve bir süre daha devam etti. Tam kurtuldum diye düşünmeye başlamıştım ki beni bir fırına koydu ve fırının kapağını kapattı. Yavaş yavaş ısınmaya başladım. Ama sıcaklık durmadan artıyordu ve bir süre sonra öyle bir hale geldi ki havasızlıktan sıcaktan çatlayacağım artık diye düşünmeye başladım. Ve fırının camından ustaya yeter artık dayanacak gücüm kalmadı der gibi baktım. Ama o yine gülümseyerek daha değil dedi ve bir süre daha devam etti. Sonra beni fırından çıkardı. Artık kurtuldum dediğim anda beni masanın üzerine koydu. Ve eline bir fırça ile boya alarak üzerimde fırçayı gezdirmeye başladı. Fırça beni o kadar gıdıklıyordu ki neredeyse çatlayacağım zannederek ustaya yeter dayanamıyorum diye baktım. Ancak o her zaman olduğu gibi daha değil dedi ve işine bir süre daha devam etti. Daha sonra beni tekrar fırına koydu ve sıcaklığı daha da yükseltti.
Artık bu sefer dayanamaz, çatlar, paramparça olurum diye düşünürken fırının camından ustayı gördüm. Gözünden bir damla yaş aktı ve şimdi tamam oldu diyerek fırından beni çıkardı. Sonra bana kendini görmek ister misin diyerek bir aynanın karşısına koydu. Aman Allah'ım, bu ben miyim? Ne kadar değişmiş ve güzelleşmişim dedim. Ve beni bu hale getiren o ustaya gıpta ile hayran hayran bakarak minnet, şükran duyduğumu söyledim. Ustam gülümseyerek anlatmaya başladı. Seni o kadar çok yoğurmasaydım parçaların birbirine bu kadar yapışmaz ve böyle uyum sağlamazdı. Seni o kadar çok döndürmeseydim o küçük bir etkiyle darmadağın olurdun. Fırında o sıcaklıkta ve o kadar tutmasaydım fazlaca sıcaklıkla karşılaştığında çatlayıp dağılırdın. Fırçayla o kadar boyamasaydım güzelliğim bu kadar olmazdı. Ve sonraki fırında seni o kadar tutmasaydım bütün bu yapılan işlemler bu kadar kalıcı olmaz ve bu kadar güzelleşemezdin dedi. Ben de görmüş olduğum bütün bu güzellikleri o usta ellere ve çekmiş olduğum o sıkıntılara borçluyum dedi fincan. Umuyorum ki hayatta bizlere fincan gibi usta eller nasip etsin. İnşallah fincanın sabrında. Neşe ve sevgiyle kalın.